Yarın onu idam edecekler.
Millet için can, devlet için baş feda.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Amalrik İskenderiye'de kullandığı kuşatma araçlarını yakıp Kahire karargahını toparlayarak Aşkalon üzerinden memleketine dönünceye kadar Selahaddin onun yanında kaldı. Sonra da anlaşma şartları mucibinde amcasıyla buluşup askerlerini de yanına alarak Suriye'ye doğru yola çıkacak. Bu irtibatla Mısır seferi büyük bir zafer olarak Selahaddin için sayılacaktır. Ama zoraki bir zafer, Selahaddin Şam'da muzaffer bir komutan olarak karşılanacak. Sultan Nurettin nezdinde de Müslüman ahali nazarında da o artık verilen her vazifeyi başarılı ile yapacak büyük bir kahraman olarak anılacaktır. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.